Vekilimizi dövdünüz, linç etmeye çalıştınız, yetmiyor. Cumhurbaşkanlığı bilmem ne kurulunun nesiymiş de bizim partiye terörün yuvası diyor. Terörün de teröristin de yuvası sizsiniz siz. O kadar açık ve net söylüyorum. Siz bizim partiye söz söyleyecek en son grupsunuz ya. Bir dönün aynaya bakın. Ay. Şimdi hukukiymiş, neymiş? Bizim belediye başkanlarımız, belediyelerimiz daha para gönderiyormuş. Bir tane, bakın 8 yıl geçti kayyum uygulamasının üzerine. Bir tane mahkeme kararı var mı? Yok. Bir tane dosyada, bir tane iddianamede bir satır geçiyor mu? Yok. Şimdi hukuki gerekçe...
Oy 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 lore lore fistan sore.
Şimdi halay çeken Kürtlerle dolduracaksınız cezaevini. E valla söyleyelim. Biz dışarıda da, düğünde de, şenlikte de halay çektiğimiz gibi cezaevinde de halay çekiyoruz. Halay çekmek bu iktidara karşı bir direniş yöntemi aynı zamanda. 12 Eylül'de ıslıklarla direndik. Bütün zulümlere karşı zılgıtlarla direndik. Bugün de bu iktidara karşı halayımızla, türkümüzle, klamlarımızla, stranlarımızla direneceğiz. Kafamızın tepesine attırmayın. Vallahi getir meclis bahçesine davul zurnayı getiririz, halayı çekeriz ya. Bu nedir yani?
Ava çema lele lore xuşe xuşe lore lore meşi me xor lele lore xurre xurre lore lore krasore lele lore lawke xelke.